Hocam şimdi doksanlı yıllarda e, bizim çokça eylem yaptığımız bir başörtü meselesi vardı. O dönemde birçok arkadaşımız hatırlar, üniversiteye kızlarımız giremiyordu, kamu kuruluşlarında çalışamıyordu. Ee, Birçok yerde çıkarıp girmek zorunda kalıyordu ya da onlardan mahrum kalıyordu. Dolayısıyla yüzlerce belki binlerce kızımız üniversite okuyamadı bu yüzden falan. Şimdi o dönemden sonra yavaş yavaş işte başörtü farz mıdır değil midir tartışmaları başladı. Ee, sonrasında da tamamen her yerde serbest oldu. Her yerde ama şu an kamu kuruluşlarında, işte okullarda, üniversitelerde, hastanelerde başörtüsünün problemi olmadığı bir ülkede yaşar.
Polisler arasında ve askeriyede bile.
Evet, başörtü artık problem değil. İşin ilginç tarafı şurası, ben şurasını sormak istiyorum. Şimdi o sıkı dönemde inatla veya işte imanından ya da ona olan inancından dolayı başını açmama konusunda ısrarcı olan arkadaşlarımız var iken bugün kendi çocuklarımız, kendi kızlarımızın hızla başlarını açtıklarını görüyoruz. Yani bu konuda bir şey var, bir gevşeme olduğu söz konusu. Bunu bir taraftan da fıkha dayandıranlar da var. Ya işte ayet-i kerimede geçen işte humr o anlama gelmiyor, şu anlama geliyor şeklinde bir tevil yaparak kendine bir çıkar yol buluyor. Ee, ben fıkıhta hep şey diyorum yani o kitaplarda mutlaka farklı görüşleri savunan alimler de çıkabilir şeklinde. Ve kızlarımızın hızla aç, maalesef açıldığını görüyoruz. Ben de kendi çevremden de buna şahitim. Ee, bu konuda ne önerirsiniz? Kızlarımıza ne tavsiyede bulunabilirsiniz?
Ben alimler arasında, alim derken bir şey biliyor geçinenlere kastetmiyorum. Alimler arasında kadınlar başını açabilir diyen hiçbir alim bilmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de adet gören bir kadının namazı bile, artık namazı için namazı bile ancak başörtüyle caizdir diye Peygamber ayrıca bildiriyor. Yine ayeti kerimede biliyorsun فَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ buyuruluyor. Baş örtülerini yakalarına dökülecek şekilde örtsünler emri var. Burada darabe kelimesi lügat manasına iniyor. Darabe biliyorsunuz vurdu demektir. Bunu tercüme ederken de baş örtülerini diyelim ki yakalarına, örtülerini yakalarına vursunlar.
Bir de kelime hamara kelimesinden geliyor. Humar başörtüsü. O da örtmek demek, e, mayalanmak demek. Mayalanın üzerinde bir tabaka oluşur ya, hani böyle kaymak tabaka, evet. Hamurun da üzerinde oluşur, sütün üzerinde de yoğurdun üzerinde oluşur, altını örter. Efendim buradan geliyor kelime, yok darabe kelimesi, işte başörtü gibi bir şeyi ne yapsınlar? Yakalarına vursunlar. İfade de böyle. Hatta kadının bir tanesi atkı gibi bir şey şalı almış, boynunu örtmüş, saçı açık, başı açık, yakasına da uzatmış. Onu örnek olarak gösteriyor. Bu kadının Allah'la hiçbir sorunu yok diyor. Şimdi ve bu da birçok insan tarafından günümüzde işte hani hadisi şerifler var ya, Cenab-ı Allah alimleri bir anda yok etmez diyor. Birer birer alır, geride cahillere kalır. İnsanlar cahil insanları bildi zannederek başa geçirirler. O insanlar da kendileri de dalalete girer. İnsanlar da peşinden dalalete sürükler. Bunun aramızda hala ilim ehli varken örneklerini görmüş oluyoruz. Böylece buna uyuyorlar. Şimdi ben size desem ki, yani şey olarak, hamrke bir humur, hımarın cemisi, o da başörtüsü demek. Şu anda Arap aleminde de bunun için kullanılıyor. Ben size desem ki, pantolonu biliyoruz. Herkesin de kelime manasına falan gitmiyoruz. Bizim dilimizde eskiden Anadolu'da urba denilirdi elbisenin genelde ve benzeri. Ne manaya geldiğini biliyoruz. Ben sana desem ki, pantolonunu sıkıca beline kemerle tuttur, kemersiz olmasın diyorum. Sen de pantolonu sıkıca beline kemerle tutturmuşsun ama bacaklarını sokmamışsın, pantolonu da giymemişsin. Ama kemerle tutturmuşsun. Şimdi bu anlayış ne kadar fıkhi ise deminki anlayış da o kadar fıkhidir. Bunun manası adam gibi pantolonu giy demektir ama kemerle de tuttur demektir. Ayet-i kerimedeki yakalarına dökülecek şekilde örtsünleri çocuk bile anlar. Bundan ancak kötü niyetli olan insanlar öbür türlü mana çıkarırlar. Biz Kur'an-ı Kerim okurken فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an-ı Kerim okuyacağın zaman mel'un olan, rahmetten tard edilen şeytandan Allah'a sığınarak oku deniyor bize. Neden deniyor? Okuduğumuz ayet değil mi? Okuduğumuz Allah kelamı değil mi? Bu kelamı okurken şeytana sığınmanın manası ne? İşte böyle anlamak. Böyle anlayanlar gibi olmamak. Allah'ın koyduğu kanunları, Allah'ın koyduğu nizamı, Allah'ın muradından başka bir yere çekmeye çalışmamak içindir.
Kalplerin eğrilmemesi içindir. Dolayısıyla bunu bilecek, bunu idrak edecek ve imanımızın gereğini, imanımızı salih ameller, güzel davranışlarla pekiştireceğiz, süsleyeceğiz, meyvelendireceğiz. Nitekim ayet-i kerimede ben o başörtülü yıllarda ben kızlarımızı takdir ediyordum. Çünkü erkeklerimiz zayıf kalmıştı başörtüsünü müdafada, kızlarımız direnmeye devam ediyorlardı. Şimdi bolluk ve refah gelince haliyle gevşeme yaşandı. Şu gerçek bilinmelidir ki bir milletin bozulması müreffeh insanlardan başlar. Ayet-i kerimede ne diyor? Biz bir milleti helak etmek istedik miydi? O noktaya doğru gidiyorlarsa اَمَرْنَا مُتْرَ ف۪يهَا فَفَسَقُوا ف۪يهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا diyor. Biz müreffeh olan zenginler topluluğunu kışkırtırız, gevşer, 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 gevşerler. Ondan sonra raydan çıkarlar, peşinden de helak gelir. İnsanlarımıza rahat, o yıllardaki o azim, o kararlılık, o gözyaşları bile birbirine perçinledi, tuttu. Ama şimdiki gevşeklik insanlarımızın gücünü alıyor ve insanlarımız Allah'ın istemediği, nefislerin arzu ettiği bir noktaya doğru sürüklenerek gidiyor ne yazık ki. Böyle bir cendereden çıkmamız lazım. Ve o günlerde sık sık şu ayeti hatırlatıyor, hatırlıyor, hatırlıyoruz. Ee, hak etmedikleri halde, yani ayet-i kerime innellezine diye başlayan ayet-i kerime var. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا o ayet-i kerime, birinci ayet-i kerime Allah ve Resulüne isyan edenlerle ilgili, eza edenlerle ilgili. İkinci ayet-i kerime de müminlere ve müminelere, ikisi de var orada. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُب۪ينًا diyor. Müminlere ve müminelere hak etmedikleri halde eza ve cefa veren insanlar, eza ve eziyet veren insanlar büyük bir bühtan, büyük bir vebal üstleniyorlar derken gözümüzde hep o başörtülerin uğradığı o dehşet anları geliyor. Ben e, sonraki yıllarda İstanbul'a taşındım, e, geldim. Geldiğimizde de çocuğun bir tanesi Kadıköy İmam Hatip'te okuyordu. O İmam Hatip'in önünde e, çift çorap, üç çorap giyerek, üşüyerek dolaştığımız anları biliyorum. O kadın polislerin çocukları coplamak için nasıl bahane aradıklarını da gördüm.
Çocuklar coplanırken açık bir kadın, başı açık olan bir kadın yani de elleriyle direksiyon yumruklamaya başladı. Sonra ilerleyemedi. Arabayı sağa çekerek hüngür hüngür ağlamaya başladı. Niye? O manzarayı gördü diye. O manzarayı biz kaç gündür görüyoruz. Polisin bir tanesine vardım. Kadın polise. Neden dedim, sizi ve copunuzu bizim çocuklarımız çok iyi tanıyor. Kadın ne diyeceğini şaşırdı. Niye vuruyorsun dedim ya. İzah et de ben de anlayayım. Niye vuruyorsun dedim. Şu anda ben de seni tanıdım, bunu bilesin. Şimdi ya biz baba olarak yani o sıkıntıları çektiği bildik, insanlarımızın çektiğini bildik. O sıkıntılardan sonra bu gevşeklik insana çok fazla dokunuyor. Allah'a hamdolsun yani büyük badirelerden geçtik. Zor yöne gemide de fırtınalar varken herkesin besmele çektiği Allah'a sığındığı gibi sahile ulaşınca giderek Rabbimizi de unuttuk, nimetlerini de unutur hale geldik yani neredeyse. Çünkü artık dalga tehlikesi yok. Kendimize gelmeliyiz, dinimize sahip çıkmalıyız. Bunu da üzerimizde göstermeliyiz. Ameller imanın tasdikçisidir. Onun için nerede bir iman geçse arkasından salih amel geçer. İnnellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti illellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yukîmûne's salâte gibi. Mutlaka imanla ilgili bir şeyin arkasından onu destekleyen salih ameller gelir. Dolayısıyla Allah'ın emrettiğini yapmak, nehyettiğinden uzak durmak sadece bu kadar da değil. Allah'ın emrettiklerinin yayılması ve yapılması için gayret etmek, yasaklarından uzak durulması için çırpınmak, didinmek, emri bil maruf, nehy anil münker yapmak, hem yaşayarak yapmak, hem sözlü yapmak, hem mücadelemizle yapmak zorundayız. Bu şuuru kaybedersek bu İslam ümmetinin helakı olur ve kıyametinde gelişi olur.
Eyvallah.
Rabbim hayırlısını eylesin. O gün kazanan kızlarımızdı.
Amin.
Yeniden kızlarımızın kazançlı olmasını arzu ediyoruz, ümit ediyoruz. Evet.
İnşallah. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ee,